Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hoş geldiniz.
Çok lazım mıydı şu hareketler?
Ne bileyim işte, değişiklik olsun. İnovasyon, buluş falan filan yani.
Yani yenilik dediğin şuradan çıkıp buradan çıkıp Türkiye'nin en gereksiz YouTube.
Gayet de yaratıcıydı abi. Sen beni çekemiyorsun.
Şey değil mi? Rezil adam.
Sen beni çekemiyorsun. Gayet de yaratıcıydı.
Ben bir şey diyeyim mi sana? Ben seni çekerim.
Ya,
Dur. Mükemmel espri.
bu yapılacak laf mı?
Bence çok güzel. Başladı 5,5 saat. Şimdi yapacak. Hayır, videodan sonra gece yatana kadar konuşamıyor. Ya bir kere böyle merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hal hatır sorarak gir.
Tamam. Çok sakin yapacağım.
Bakalım nasıl olacak.
Ben Fatih.
Ben Minto.
Başlar yine çok çirkin, bir o kadar manyak, bir o kadar da. Oh. Arkadaşlar iş kazası.
Çok eğlendim.
Oh. Bir o kadar da dile dili korkunçlu videolu bir videoda karşınızdayız.
Videolu videoda.
<laughs> Pek orada olmadı gibi ama neyse.
Bence çok iyi oldu.
Biz de arkadaşlar artık anlatmama gerek yok. Freddy vardı. Freddy Security Breach, Freddy FNAF, Chica, Monty. Biliyorsun artık anlatmayayım yani, artık anlatmayayım. Hatta bunun oyunu falan var. Oyunu oynamıştık, şey yapmıştık falan. Heh, hatırladın mı? Hatırlamadıysın ama iyi butonu burada. <laughs> Bu Freddy oyununun en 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 korkunç videoları varmış. Bugün sizlerle beraber <laughs> de bugün en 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 korkunç videoyu izleyeceğiz.
Ne diyeceğini unuttum. <laughs>
Bakalım başımıza gelecek. O zaman da bu da bozmaya gerekiyor. O zaman de ve geçelim. Evet arkadaşlar, o zaman hazırsınız. Videomuza başlıyor. Ama bizim neyimiz eksik?
Ama
Böyle hani bir şey insanlar izlerken de böyle bir şey yersin ya, böyle ağzına böyle bir şey alırsın, böyle şey var, böyle atarsın böyle ne.
uzatma mısır işte ya.
Ya hayır, giriş böyle olmayacaktı ya.
Ama yapacak bir şey yok.
Hayır, şöyle olması gerekiyor.
Hayır hayır hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, bu mısırları ben yalan edemem.
Ver, şöyle olması gerekiyordu.
Yapma.
Neydi o, neydi o? Popcorn!
Ver şunları, sen onları ye. 125 milyon sefer dedim ki bak onu yapma dedim. Ben bunları ne emeklerle patlattım ki bakınız sinema salonlarında böyle patlatamam.
Ben yerim abi. Ben
Sen video boyunca oradan yiyeceksin.
yerim. Ama videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, itibariyle şu an videomuz başladı. Ah, bu kim lan? Aa, kapı çalıyor. Aa, bu kim, bu kim? Oğlum bir dakika, biz buraya FNAF izlemeye gelmedik mi?
Yanlış video açtım.
Nerede Freddy? Ya bir dakika Reji, oğlum bu videolar ne? Ha, izleyin. İzleyin diyor. Tamam izleyelim bakalım. Ne oluyor? Tamam, kapı çalıyor. Ne oluyor? Aa.
Aa.
Cisimisi. Cisim ne yapıyor?
Aynaya gir lan. Mal.
Aa, aynada ne var? Aa, ayna geçit.
Aynaya gir. Neresinde yok yani.
Hadi canım be. Ayna, ayna düğme. Aa, hadi geçidi açtı.
Kapattı.
Aa, kapattı. Aa, bu ne? Orada bakalım.
Bunu biliyor musun?
Aa bu şey Freddy'nin şeyi. O ne biliyor musun? O geceleri aya dönüşüyor.
Güneş. Güneşe benziyor.
Aa bak işte bak şey güneşken o dost, ay olduğunda düşman oluyor.
Ana.
Bak bak şu onları yakalayacak. Yakala lan Huggy'yi öldür. Anam ne oldu, kurtardı.
Helal lan.
Ya ben Huggy'yi sevmiyorum ya. Huggy'yi öldürseydiniz. Aa Freddy.
Ya.
Oğlum onu kurtarmasaydınız ya. O Huggy yer öldürür sizi Huggy.
Yer misin?
Hayır ben koltuktan yiyorum. Ne oldu lan, nereye gitti? Aa robotlar bunun peşinde. Aa robotlar yakalandı. Lan şu robotları hiç sevmiyorum var ya. Ne bir iş yaparlar ne bir şeydir.
Helal lan.
Arkadaşlar dünyanın en başarılı robotları bunlar.
Hugi Hugi'yi gördün mü?
Aa.
Bak bak Hugi'yi bak.
Aa aynada içeri geri girdiler.
Bak.
Vay anasını.
Helal lan.
Hop.
Bas düğmeye bas. Bas bas.
Aa eli gitti ya. Ay adamın eli gitti. Hey, hey mutlusu. Aa şeyi çöpe atmışlar. Aa hadi canım.
Dünyaya geldi.
Ne? Ay adam.
Ya ay adam bizim evimize gelirse? Gelmesin. Bu arada benim mısırımdan yedin görmedim sanma. <laughs> Şuradan yiyeceksin.
Aa Monty.
Çok iyi lan.
Aşırı bu arada yakışık. Aa golf oynuyor. Bu arada ayıptır söylemesi, ben de golf oynuyor.
Aa.
<laughs>
Şu geçen gidip beni götürmediğin gol.
İkisi beraber şu anda. Ha. Bak ben de böyle bak aynen ben de böyle atıyorum biliyor musun?
Aynı böyle de dışarıda kalıyor herhalde.
Çıkmıyor. Ya çıkmıyor. O niye çıktı şimdi? Ya bu da var ya beceriksiz. Adam nereye attı? Nereye attı sopayı? Aa!
Anam çıka.
Hayır Roxy. Ya sen bir öğrenemiyorsun şunların ismini ya.
Ha. Hiç öğrenemedim.
Anam. Ay, çok tatlı ya Allah'ım ya.
<laughs>
Aa yüzüm diyor. Anam yüzü gitti. Aa çok sinirlendi.
Ha my face diyor. <laughs> Nasıl kaçıyor?
Aa ne gördü? Bu kim lan? Bu ne? Oğlum tekmeyi vur geç, bundan niye korkuyor? Ne bu? Ben bunu hiç görmedim.
Ben de görmedim ilk defa.
Oy canım bu ne?
Ana ana.
O.
Neydi o? Kimdi o? Yeşilli.
Monty.
Monty'nin ağzına tükürdü. Sen de golf oynuyorsun ya. Sana da ben öyle yapacağım.
Sen bana bir garezin var. Nerede? Bir sonraki görüşü. Aa Monty. Aa Freddy futbol oynuyorlar. Hadi bakalım. Ben Freddy tutuyorum. Bence Freddy hepsinden daha iyi.
Ben kesinlikle Monty.
Aa attı. Hadi oğlum tut oğlum. Aa çok attı. Nereye gidiyor? Aa ya yine Boogie ya. Ben yine Boogie görüyorum. <laughs> Ya şuna bak. Benim de kafam tepsi gibi olsa ben de yapardım.
Az siktir git lan oradan.
Aa topu patlattı. Geri zekalı Huggy. Yugi.
Nasıl patladı o?
Aa geldi yine arkadaşı. Ya ağlarsın öyle. Hadi hadi bir dövsün lan şunu. Hadi bir dövün lan. Ne bu? Tamir etme makinesi. Bak içine atıyor. Ne yapıyor? Tamir etti. Aa yeni bir top. Hey, hadi oynayalım. Ama sekmiyor.
Ha balon gibi olmuş herhalde.
Olabilir galiba. Yani kaçın kaçın, topu patlattınız ya. Bana yapılacak. Bak aynısı bana yapılacak.
Geçen
Aa çıkan gitarı bozulmuş. Senin de gitarını böyle bozarlar. Bak.
benim gitarımı öyle bozacaklar.
Gitarın öyle bozulduğunda bak bunu yapınca düzel. Bak küçük bir gitar oldu.
<laughs>
Ya bunlar her şeyi batırıyor, her şeyi mahvediyor bunlar. Kızıyor. Bak hayır diyor.
Çöpe atacak onu.
Aa ne oluyor? Lan ne oluyor oğlum? Among Us'a geçtik. Ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor? Hayır.
Havada mı yakaladım?
Bayağı havada yakaladım. Neymiş lan böyle bu? Anam, anam içine çekiyor.
Ana! Bunları mı geri?
Ay, ay, ne oldu? Among Us'ı dönüştürüyor. Ne oluyor lan? Nasıl? Ne garip bir video bu.
Aa, bebek oldu.
Hayır, imposter olmadı artık. Artık imposter değil.
Aa.
Helal lan. Kedi oldu sonu bir fare. Ulan yemin ederim video boyunca iyi bir şey yapamasaydı Hugi'ye çok sinirlenecektim.
Hugi Wugi kedi mi?
Ha?
Hugi Wugi kedi mi?
Ne alaka?
Ne bileyim, kedi olalı bir fare dedi. Mısır'ı da bir güzel patlatmışım.
Aa, ben burayı biliyorum. Oyunun sonu. Oyunun sonu böyle ama hepsi yok. Aa, diyor ki ben ne güzel miyim diyor. Diyor ki sen hiç güzel değilsin diyor. Sonra o da sinirleniyor. Oğlum niye özel lan bu?
<laughs>
Oğlum herkes ayrı bir kafada. Monty niye orada şey yapıyor? Aa, cips çıkardı. Canım da şimdi bir cips çekti. O yüzden mısır yiyeceğim.
Mısır yeme.
Ne oldu? Cipsi ona ver diyor. Bence Freddy ona aşık var ya.
Ha.
He, hemen mutlu mu? Hemen barıştı mı?
Bir cipse de düşme be kardeşim.
Vallahi ya. <laughs> Bir dakika.
<laughs> Hareket
<laughs> Bak bu iyiymiş. Arkadaşlar biliyorsunuz Chica böyle şey, oyunda bayağı böyle bir yiyen bir eleman. Böyle her şeyi yiyor falan filan. Şey var.
Şu an bir cips için dövüştüler ya. Çok
Vay! Eski Chica. Sen bunu biliyor musun? Bu eski model Chica. Bak bu da orta model Chica. Bak eski model Chica ile orta model Chica aynı evdeler. Eski model Chica evde yemek yok. Bak sen evde yemek bırakmadığında aynen bende böyle oluyor.
Genelde senden bana kalmıyor.
Aa, orta Chica gidiyor. Maskesini takıyor. Bak bak ne kadar örnek, ne kadar örnek bir vatandaş. Markete gidiyor. Helal olsun. Herhalde ev arkadaşı.
Slenderman mi şu?
Ben de anlamadım. Ama arkadaşına yemek almaya gidiyor. Sen.
Mısır yaptım mı lan?
Aa, Minecraft etleri. Hadi onları al bari.
Kaç para bu parayı ben nasıl veririm diyor.
Ha, aldı. Maşallah. Diyor ki 4 dolar tuttu diyor. Aa, onda ise 1 dolar vardı. Evet, ne olacak şimdi?
<laughs> Sevimlilik yaparak almaya çalışıyorum.
Çok tatlı oldu. Dur bakayım bir de sen de deneyeyim bir.
<laughs> Hadi oradan Maraş mısırcısı.
Ya ne alaka Maraş mısırcısı ne ya?
Çok çirkinsin ya.
Ne alaka ya?
Gel ben senin tatlı olabilme olasılığın bile yok. Estetisyene gitsen yine olmaz abi. Duvara niye vuruyor? Ben onu çözmeye çalışıyorum.
Adam bence kafayı yemiş.
Alıp kaçacak mı?
Bence de alıp kaçacak. Vay şerefsiz Chica.
<laughs> Aç.
Bak ben de evde yemek olmuyorum, böyle oluyor. Böyle oluyor.
Dur kardeşim geç.
Oo. Lan yemekten dinamit çıktı.
Ölecek. Hadi be.
Demek ki adam o yüzden onu 1 dolara sattı. Adam aslında kurnazmış. He.
Bu aç da diğeri değil mi? İkisi de çıka bunlar.
Çıka çıka. Çıka çıka gel. <laughs> O zaman diğer video. Aa, oyun içindeki yer bu. Chica.
Selamlar.
Chica şu an şey arıyor. Lego'yu arıyor.
Tatlı da acı ha.
Sen de bunu düşersen artık ne diyeyim ben? Aa, ne gördü? Aa, çöp gördü. Chica'nın en sevdiği şey.
Oğlum bu ne bu? Ördek mi bu? Ne bu? Kuş mu bu?
Yok, ayı. Aa, ne oldu? Ne oluyor? Ne gördü? Arkadaşlar rezil oldu. Hayır. Bütün arkadaşlar şimdi onu diyor ki Maması Chica niye böyle yapıyor? O diyor ki lan onlar yiyor. Hayır.
Yamyam mıymış Chica şimdi? Çok iğrenç.
Chica bence Hüseyin.
Bence de buradan Aşçı Hüseyin'e selam olsun.
Her şeyi yiyor ya. Arkadaşlar Hüseyin de her şeyi. Hüseyin bence bunu izleyince üzülecek. <laughs> Oh, ne videolardı be. Ben bu videoyu izledikten sonra hayata bir ayrı baktım. Benim bakış açımı, bütün vizyonumu, her şeyimi değiştirdi.
Ben bu videodan ne anladım?
Ne anladın?
Bundan sonra mısırları 35 dakika pişirmem <laughs> gerektiğini.
Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Freddy'nin en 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 korkunç videonu...
En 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 en. Yine 4.
Ya bana bir karışma artık. En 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 korkunç videonu izledik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz video daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tamam hadi video bitti de ver artık şunu. Ver ver ver.
Burnumla ye.
Aldım ki bu haya. Buraya kim toparlayacak şimdi? Hadi taş kağıt makas yapalım, burayı kaybeden toparlasın.